Merhaba arkadaşlar. Türkiye ve Suudi Arabistan'ı sahip oldukları petrol rezervleri açısından karşılaştırdığım bu videoma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Türkiye ve Suudi Arabistan'ın petrol rezervleri hakkında bilgi vermeden önce size ülke nüfuslarını ve bu ülkelerin dünyanın en büyük ekonomileri listesindeki yerini söyleyeceğim. Türkiye 82 milyon nüfus ve en büyük 19. ekonomiye sahipken Suudi Arabistan 34 milyon nüfusa ve dünyanın en büyük 18. ekonomisine sahiptir. Ülkemizin sahip olduğu 300 milyon varillik petrol rezervine karşılık Suudi Arabistan 297 milyar varillik petrol rezervine sahiptir arkadaşlar. Sahip oldukları bu verilerle Türkiye dünya petrol rezervleri sıralamasında kendisine 52. sırada yer bulurken Suudi Arabistan dünya petrol rezervleri sıralamasında 2. sırada yer almaktadır. Bu rakamların parasal karşılığına bir göz atalım. Bir varil petrolü 50 dolar olarak kabul edersek ülkemizin sahip olduğu petrol rezervi 15 milyar dolarlık bir kaynak oluşturuyor. Suudi Arabistan petrolü kendileri için tam 15 trilyon dolarlık bir kaynak oluşturuyor. Sırtını petrole kim dayamış bu dünyada diye sorarsanız Suudi Arabistan diyebilirim. Ülkenin petrol dışında çok fazla bir şey yaptığı söylenemez. Petrolden kazandıkları para neredeyse tüm hükümet gelirlerini ve ihracat kazancını oluşturmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri ile de arayı yakın tutmaları petrolü istedikleri gibi kullanabilmelerini sağlamaktadır. Akıllı adamlar gerçekten de. İki ülkeyi petrol rezervleri açısından karşılaştırmış olduğum bu video burada son buluyor arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.